Evet Mert, balık mı tutuyorsun oğlum?
Evet.
Ama oltayı havaya kaldırman gerekiyor. Harika. Ne var? Balık mı var? Mükemmel. Çok güzel. Bravo. Evet, nerede balıklarımız? Bakın, Mert balık tuttu abisiyle. Gel büyük balık. Gel anaları. <laughs> Bakın ne kadar güzel. Geri, geri salacağız bunları.
Ya.
Biz bunları geri salacağız. Özgürlüğüne geri bırakacağız bunları.
Ay.
Bak Mert.
Balık. Çabuk.
Bak burada.
Budu.
Uhu.
Evet.
Evet, abisi Mert balık tuttu. Aa, çıktı biri. Atın içine. Mert elli balığı. Aa, dökme öyle. Öyle dökme. Öyle yaramazlık yok. Hadi tut balıkları. Ah Mert. Hep işin gücün eziyet etmek balıklara. Koyun suya. Koyun. Onları güzel bir şekilde salacağız şimdi. Tamam. Evet, gelin. Gelin, özgürlüğüne geri bırakıyoruz balıkları. Evet arkadaşlar. Balığı bırakıyoruz. Mehmet bekle. Balığı buraya bırakıyoruz. Kendi gidiyor.
Evet.
Bak bak balığa bak. Bak büyük Mert, balığı salıyoruz.
Evet.
Bay bay de.
Bye bye, balık.
Bay bay balık. Salıyoruz. Hadi bay bay. Balık özgürlüğüne gidecek. Evet, bay bay. Gitti. Bay bay. Balıkları gönderdik.